Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Hayatınızdaki sevgi muhasebesi. İnsanoğlu, her güzel insan ekonomik hayatta cüzdandaki parayla geçinmeye çalışır. Oysa ki düşünceyle geçinebilmek, cüzdandaki para ile geçinebilmekten çok daha zordur. Burada hayatınızdaki sevgi muhasebeniz. Eğer kadın erkeğe, erkek kadına hayatın içinde yaşamın amiral gemisi, lokomotifi sevgidir. Burada sevginizdeki herhangi bir muhasebeniz, herhangi bir çıkar amacınız veya sevgiyi önüne ve arkasına bir muhasebe adı altında beklentiniz, amacınız farklı bir yola, farklı bir şekile sizi taşıyor ise kadın anlar ki, şunu unutmayın, sevgide muhasebe de olmaz. Çünkü sevginin fıkratına yakışmaz ki. Rica ediyorum sizden. Ne yaparsanız yapın şuna çok dikkat edin. Kadın erkeğe, erkek kadına iletişim hayattır adı altında sevgisini saf ve temiz, güçlü tutabilmeli. Bu arada sevgi nefestir, sevgi hayattır, sevgi rızıktır. Hele hele kadının sevgi bereketi, kadının varlığındaki Tanrı'nın ona armağan ettiği o sevgi çeyizi adı altındaki varoluşundaki rahmaniyeti, bereketi yanındaki o güzel insana öyle bir yansır ki muhasebeden, beklentiden öte çok zengin olursunuz. Çok güçlü olursunuz. Bu gücünüz yanındaki insanın varlığıdır. Yanındaki insanın aşçı ise yapmış olduğu ürüne yansır. Herhangi bir el zanaatı adı altında bir ustalığıyla muhteşem bir eser ürettiği anda o eser daha bir dayanıklı, daha bir güçlü, daha bir cilalanır. Biz buna sevginin ona şekil vermesi, güzel bir sevgi paketi adı altında bütünü sağlaması diyoruz. Rica ediyorum sizden, lütfen şuna çok dikkat edin. Sevginizin önüne ve arkasına Bir beklenti, bir muhasebe ilave etmeyin. Bu size yakışmaz ki. Saf ve temiz, güzel, sadece sevginizi, canlı sevginizi güçlü tutun. Bu dünya, bu ülke, her güzel insan canlı sevgisiyle kalkınır. Canlı sevgisiyle saygı duyup değerli hissettirilir. Değer sevgide gizemlidir. Sevgi hayattır. Sevgi bir anahtardır. Sevgi büyük resimdir. Mutluluğun resmindeki o güzel yansıyan çerçeve sevginin bütünselliğidir. Sevginin size anlam ve değer kattığı, sevgi üstüne inşa edilmiş muhteşem bir dünya diliyorum. Sevgiyle kalın.